Hemen herkesin sıklıkla bildiği on bin adım yürüme felsefesi. Peki bu felsefe nereden geliyor? bin dokuz yüz altmışlı yıllarda özellikle Japon bilim insanları yürüme mesafesi ile kardiyovasküler hastalıklar arasında bir ilişki olup olmadığını araştırdılar. Ve büyük oranda yürüme mesafesi ile kardiyovasküler hastalıklar arasında pozitif bir ilişki bulundu. Yani yürüme mesafesi arttıkça kardiyovasküler hastalıklarda azalma meydana geliyordu. Böyle olunca bu konu açıkçası Japonya'da bir kültür haline getirilmeye çalışıldı. Ve Japon bilim adamları Manpokei adını verdikleri bir adım sayar ürettiler. Bu ismi vermelerinin nedeni de Japonca Manpokei'nin on bin adım anlamına gelmesiydi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bu felsefe tüm dünyada açıkçası bilinir hale geldi. Bunun da en önemli nedeni Dünya Sağlık Örgütü her yıl fiziksel inaktivite kaynaklı üç nokta iki milyon insanın öldüğünü ifade etti. C D C ve A C S M gibi kurumlar özellikle yürüme mesafesi ile insan sağlığı arasındaki ilişkiyi araştırmaya başladılar. Ve insan sağlığını yaşama ve yaşa bağlı olarak etkileyen en önemli faktörün gün içerisinde iki yüz kalorilik bir fiziksel aktivite yapmanın olduğunu buldular. Yani siz gün içerisinde iki yüz kalori fiziksel aktivite yaparsanız hastalıklardan korunma potansiyeli üretebiliyorsunuz. Peki on bin adım yürüdüğümüz zaman fiziksel ya da fizyolojik olarak ne gibi değişiklikler meydana geliyor? on bin adım yaklaşık altı yedi kilometrelik bir mesafe ediyor. Ve bu süre içerisinde ya da bu zaman içerisinde yaklaşık üç yüz dört yüz kalori enerji harcıyoruz. Böyle olunca aslında C D C ve A C S M'nin bize tavsiye ettiği günlük iki yüz kalori yakma felsefesini de yerine getirmiş oluyoruz. Peki yürümenin başka ne gibi faydaları var? Yürüme fiziksel olarak vücut ağırlığının kontrolü, vücut yağ oranının azaltılması gibi birçok fiziksel parametreyi etki etme potansiyeline sahip. Aynı zamanda kan şekerinin düzenlenmesi, hipertansiyonun düşürülmesi gibi metabolik unsurlara da katkı sağlamakta. Peki psikolojik unsurlardan herhangi bir parametreye etki ediyor mu? Stres gibi, endişe gibi, kaygı gibi durumlarında özellikle azalmasına katkı sağlıyor. Peki son olarak ne diyoruz? Günlük on bin adım yürüyelim ve sağlığımızı korumaya devam edelim. Benim burada özellikle size söyleyeceğim en son mesaj da şu olmalı. Egzersiz bir tercih meselesidir ama yürümek ihtiyaçtır.